Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Akrep Burcu Aralık ayı kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım akrepler için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana ait. Ee, bu videonun alt, alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak <coughs> çok özür dilerim, bana D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, akreplerin falına bakmaya başlayalım. Akrepler biraz sıkıntılı gözüküyor. O iç kararması yaşamışsınız akrepler. Biraz da böyle iç dünyanızda hüzünleniyorsunuz Aralık sonunda ama. Ee, burada üç, bir kişi, yani üç kişi bir kişiyle görüşmeye gidiyor gibi. Yani bir mevzunuz var ve bir kişiyle görüşmeye gideceksiniz. Ama o kişi, o kişi de başka birine bağlı. Ee, o kişi bağlı ol, olan, yani hani ana patron denir ya, müdürdür. Müdür de direkt patrona gider ya, öyle bir durum. V ve V, Van'ın V'si var, İ harfi var ve Z harfine benziyor. Z ya da N olabilir bu insanın isminin içinde. Ee, hemen onun dibinde de ejderha duruyor. Ya çok güçlü bir insan ya da e, hani iyi düşmanla mı anlaşmaya çalışıyorsunuz? Husumetli biri mi var? Husumetli biriyle mi arayı düzmeye, yani düzeltmeye çalışıyorsunuz? Öyle bir durum olabilir. Ya da çok güçlü bir insandan yardım mı isteyeceksiniz? O da olabilir arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir sorun olabilir. Onu halletmek için bu kişiyle görüşecek olabilirsiniz. Ama ejderha çıkmış. Ejderha da iyi değildir ama çok güçlü bir insan da olabilir bu. Bir mevzuda iki kişiyle, bir kişiyle fikir ayrılığına düşmüşsünüz ve bu fikir ayrılığı dağ gibi aranızda büyük bir uçurum oluşturmuş. Yani sanki bir duvar var ve o duvarı aşamıyorsunuz. Ve o farklı yöne, siz farklı yöne evrilmişsiniz. Bu evliliğiniz de olabilir, sevdiğiniz insan da olabilir, iş ortağınız, arkadaşınız, herhangi biri de olabilir. Ama büyük bir fikir ayrılığı ve bu fikir ayrılığı da ilişkinin bitmesine sebep olmuş gözüküyor. Ee, ve e, bu biraz size sıkıntı vermiş ya da karşı tarafa sıkıntı vermiş olabilir. Sıkıntılı durum olarak gözüküyor bu. Bir anahtar var. Anahtarla alakalı bir gelişme olacak. Çok büyük çıkmış anahtar. Önemli bir gelişme. Yani bir mal sahibi, bir e, mülk edinme gibi durumunuz olabilir ya da satışı da olabilir. Bununla alakalı haber de gelebilir ya da miras durumu da olabilir arkadaşlar. Bu haber gelebilir. Ee, Sürekli böyle koltuk gibi bir şey çıkmış. Oturan insanlar var. Yani söz sahibi olan insanlarla görüşme ya da e, yapacağınız bir şeyde bayağı böyle o işi yapabilecek, iş bitiren insanlarla görüşmeniz ya da o insanların aracılığıyla işlerinizi halletmeniz söz konusu olabilir. Ama çok sıkılıyorsunuz. Böyle <laughs> bayağı bir karamsarlık ve can sıkıntısı olarak hani olmayacak, yapamayacak.
Çok özür dilerim. Yapamayacağım, başaramayacağım endişesi içerisine girmiş olabilirsiniz. Ama hilal gibi gözüküyor burada. Bir hilale benzettim. Bu da işleriniz yoluna girecek demektir. Halledeceksiniz. Karamsarlığın içine girmeyin arkadaşlar. Mücadele gözüküyor zaten burada. Bir mücadele içine giriyorsunuz. Bayağı bir uğraşıyorsunuz bir şeyle. Onun sonucunu Aralık ayı sonunda elde edebilirsiniz. Yani vazgeçmeyin. Hatta iki tane hilal gibi çıkmış. İki meseleyle alakalı. Ee, sorunu varsa halledeceksiniz diyebilirim. Bir de bebek gözüküyor. Bebek sahibi mi olacaksınız? Birinin bebeği mi olacak ya da aileye bir bebek mi geliyor? Ee, bebek gözüküyor. Aynı zamanda bu bebek yeni bir başlangıçtır. Bir şeye yeniden başlamak, yeni bir başlangıç yapmak, adım atmaktır. Güzel bir şey yani. Her halükarda güzel bir şeydir bebek. T harfi var. Ee, bir tane T harfi çıkmış. Yanında sanki E'ye benziyor. Bir de sanki R harfi var gibi. Ee, C harfi de var bu arada. T, E, C ve R harfleri var. Bu bir kişi de olabilir, birden fazla insan da olabilir. Bu harflerde bir isimli kişiyle de görüşebilirsiniz. Aynı zamanda birkaç kişiyle de haberleşme durumu olabilir. Bu uğraştığınız, mücadele ettiğiniz konuyla alakalı. Aralık sonunda bir haber geliyor ama haberin önü kapalı gibi ya da uzun zamandır beklediğiniz bir haber önü kapatılmış, bir türlü gelmiyor size. Aralık sonunda da bir sorun olabilir. Önü kapatıldığı için gelmiyor. Yani bir aksilik, birinin e, hainliği yüzünden diyeyim. Şimdi burada oturuyorsunuz e, arkadaşlar. Oturan bir insan var. Bu sizsiniz ve yanınıza biri geliyor ama gelen kişi özür diliyor. Biriyle küsseniz ya da bir husumet yaşadıysanız özür dilemeye gelen bir insan var ya. Fincanda sanki arabulucu olan biri var gibiydi ama burada resmen böyle özür dilemeye gelen bir insan var. Ee, gelmiş böyle ayaklarınıza kapanır ya, aynı o şekilde ee, özür diliyormuş gibi. beş sayısı çıkmış tepesinde, ayın beşli günlerine beş hafta olur mu Aralık? Ee, olmaz herhalde, bilmiyorum beşinci haftaya sarkar mı? beş, on beş, yirmi beşe dikkat edin arkadaşlar. Böyle günlerde e, bir özür dileme söz konusu olabilir. Yani bayağı bir özür dileniyor. E, tavşan çıkmış. Bu da çok hızlı bir e, gelişme olacak demek ama bu gelişmeyi ben şuna yordum. İlişki konusunda e, küsseniz barışıyorsunuz. Bu diğer özür dileme mevzusu ayrı. Ailevi bir durum olabilir. Kalbinizi çok kırmış bir arkadaşınız olabilir. E, Yani barışma konusunda da bu sanki eş gibi gelmedi bana ya. O yüzden hani aileden biri gibi e, diyorum size. Yan tarafta gözüken bir eş, sevgili gibi duran bir çift var. Ve çok hızlı bir beraberliğe giriş yapabilirsiniz. Siz yapabilirsiniz yalnızsanız. E, değilseniz de hani benim hayatımda biri var, zaten evliyim, eşim var, dostum var, yani partnerim var diyorsanız, e, dostum var derken partnerim diyorum. E, çevrenizden birinin de çok hızlı bir şekilde bir ilişkiye başlayıp o ilişkiyi evlilik yolunda ilerlediğini duyabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Karşı taraf da böyle e, tanıdığınız biri de bu şekilde ilerleyebilir. Şimdi Ş harfi. Şırnak'ın Ş'si, Adana'nın A'sı, e, C harfi yine çıkmış. C harfi farklı bir insan, o çok net ayrı çünkü Ş ve A e, aynı insan, e, bir haber gelecek. Arabuluculuk gibi bir şey var. Böyle arada gelen haberler, sanki biri böyle arada gidiyor getiriyor, laf getiriyor götürüyor gibi gözüküyor. Yalnız dedikodu çok fazla. Aşırı derecede dedikodu var. Ve bu dedikodu sizinle alakalı değil çünkü size bir sıkıntı yansıtmıyor. Dışarıda olan bir durum var arkadaşlar. Ve bu C harfi isminin içinde C, C olan biriyle ve A ve Ş harfi olan biriyle sanki bir alakalı durum, onlarla alakalı haberler gelecekmiş gibi. Bir de S harfi var. O, o da ayrı bir mevzu. Balta çıkmış, balta kestirip atmaktır. Yani bu konularla uğraşmayacağım. Yeter artık, bana taşımayın, bana getirmeyin. Ben kimseyle uğraşmıyorum, uğraşmayacağım. Ee, bu mevzuya girmek istemiyorum da deyip kestirip atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yoğun laflar geliyor gidiyor. Bayağı hem de ya, ne kadar böyle o kadar çok getiriyorlar ki. Bir filiz yeşermiş. Böyle büyüyor, dallanmış, budaklanmış bir şey var. Bu unuttuğunuz, böyle arkada geride geride kalmış gibi. Unuttuğunuz bir şey var. O çıkacak karşınıza. Büyümeye başlamış. Yani daha önce bir adım atmışsınızdır, olmamıştır. Sonra bir bakarsınız ki olmaya başlar. Böyle bir durum var arkadaşlar. Güzel çıkmış. İnşallah da gördüğünüz gibi, yani gördüğüm gibi de güzel gelişmelerle karşılaşırsınız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.